Boyu bir altmış, karakteri oturmamış ve de biraz ağzına küfür yuva yapmış. Ben nefes alınca fark ettim ki yine bu beyefendinin siki kalkmış. Bu gece de benden punç yediği için zırıl zırıl ağlamış yatağında. Dilinden çıkanlara bakıyorum da gerçekten boş yapmış. Adam mısın demiş bana da bir kere aynaya bakmamış. Şimdi sana cevap verdim diye kendini sakın bir bok zannetme. Bir koyun gibi ortalıkta meğleme. Bundan sonra kendini benden yeğleme. Şimdi ağzını aç da yardım edeyim yarrağımı emmene. Gece gece attırdın tepeme, yine hayırlı olsun. Bana bak ettiğim bu küfürler bu gece bu disle son bulsun. Yoksa bir daha elime alırım kalemi ve bu piyasadan yok olursun. Gezgin gibi Türkçe rapte kumam olursun.